Evet, akşam çekiminde halledelim dedim. Akşam çekiminde ekran böyle oluyor. Şu an motor çalışıyor. Farları da göstereceğim. Boş buradaydı. Kilometre hızı buradaydı. Boş buraya geliyor. Devir saati buraya geliyor. Önceden buradaydı sabahki şeyde. Hararet ve benzin göstergesi burada yine. Farları şöyle göstereyim. Dediğim gibi şu an mercek far ve gördüğünüz gibi çizgi oluyor. Ve bembeyaz. Şu an far beyaz. Bunlar da uzun. Uzun sabit. Bu da selektör. Ön taraftan da bir göstereyim. Şöyle. Hazır akşam çekimindeyken arka stopu ve sinyalleri de göstereceğim size. Dörtlerin ne kadar aydınlattığına bakın, bak direği, ilerleri her tarafı aydınlatıyor dörtlüler. Çok aşırı bir gücü var dörtlülerin. Şöyle arkayı göstereyim. Komple sapsarı yapıyor. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar.